Peki neden biz obezleşiyoruz? Neden kilo alıyoruz? Bunun birçok sebebi var ama en sık sebebi yeme bozukluklarımız. Nasıl ve ne şekilde yemeği bilmememiz. Bununla birlikte açlık tokluk dengesini sağlayan hormonlarda bozukluklarımız olabilir, çeşitli genetik hastalıklarımız olabilir, metabolik problemlerimiz olabilir ya da psikiyatrik bozukluklarımız olabilir. Ya da bu nedenle kullandığımız bir takım ilaçlar bizlere kilo aldırıyor olabilir. Biz polikliniklerimizde obez hastalarımızı değerlendirirken aslında multidisipliner bir yaklaşım uyguluyoruz. Bunlardan en önemlisi yaşam tarzımızı sorguluyoruz, hareket durumumuzu sorguluyoruz, beslenme modelimizi konuşuyoruz. Sonrasında obeziteye neden olabilecek, sizde iştahı etkileyebilecek herhangi bir metabolik hastalığınızın olup olmadığını inceliyoruz. Bunların yanında altını çizmek istediğim en önemli konu vitamin ve mineral dengemiz. Özellikle enerji metabolizmasında çok önemli olan magnezyum, vücuda oksijenin taşınmasında çok ciddi önemi olan demir ve şeker metabolizmasında çok önemli olan B on iki gibi çeşitli vitamin ve mineral dengelerinizin ölçümlerini yapıyoruz.